Merhaba arkadaşlar, Borsadayız kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte halka arz hisselerimizi inceleyeceğiz. Halka arzlar şu ana kadar bizlere ne kadar kazandırdı? Bunlarla ilgili detayları paylaşacağız. İlk olarak Tarkim'den başlıyoruz. Tarkim on birinci tavan işlemini gerçekleştirdi. Adro Gayrimenkul'de beşinci tavan işlemini başarılı bir şekilde gördük ve Reeder ve Hatsan'da da yine aynı şekilde tavan işlemlerini gerçekleştirdi. Reeder'da dördüncü, Hatsan'da üçüncü tavan işlemini gördük. Şimdi bu halka arzlar bizlere ne kadar kazandırdı dilerseniz onu da hemen hızlı bir şekilde inceleyelim. Ee, tablomuzu biliyorsunuz zaten, tekrardan anlatmama gerek yok. İşlem tarihlerini belirtiyoruz. Sonrasında halka arz fiyatlarını ve şu anki fiyatlarını görüyorsunuz. Tarkim yüz yedi buçuk liradan katıldığımız bir halka arzda iki lot vermişti bize ve üç yüz altı lira otuz kuruş oldu. Toplam değişim yüzde yüz seksen dört ve on birinci tavan işlemini gerçekleştirdi. Hedefimiz Tarkim için minimum on beş tavan seviyelerindeydi ve sanırım o seviyelere yaklaşmak üzereyiz. Ee, kar edilen şu ana kadar üç yüz doksan yedi lira altmış kuruş. Hedef fiyatımız bir lot için dört yüz kırk dokuz lira on kuruş olarak belirtmişiz. Yani on beşinci tavana ulaşırsa dört yüz kırk dokuz lira seviyesine ulaşabilir. Hedef karımız ise altı yüz seksen üç lira yirmi kuruş seviyelerinde. adgyo ise yirmi iki lira altmış altı kuruş seviyesinden otuz dört lotla katıldığımız bir halka arzında son fiyat otuz altı lira kırk dört kuruş. Burada da yüzde altmış birlik bir yükseliş görüyoruz. Ee, tavan sayısı beş ve hedef tavanımız yeni halka arzlarımız için on olarak güncellemişiz, e, açıklamışız. Kar edilen şu ana kadar A D G O'da dört yüz altmış sekiz lira elli iki kuruş. E, hedef fiyatımız elli sekiz lira yetmiş beş kuruş ve hedef karımız da bin iki yüz yirmi yedi lira, yani on tavana ulaşırsa A D G O için bin iki yüz yirmi yedi liralık bir kar bizleri bekliyor. Reeder Teknoloji için dördüncü tavan işlemini gerçekleştirdiğini söyleyelim. yüzde kırk altılık bir kar oranımız var şu anda. dokuz lira otuz kuruş seviyesinden halka arza katıldık. Şu anki fiyatı on üç lira altmış kuruş. Ee, şu ana kadar elde ettiğimiz kar yüz doksan yedi lira seksen kuruş. Toplam lot, e, kırk altı lottan bunları hesaplıyoruz. Sonrasında eklemeler yaptıysanız bu fiyatlar değişecektir muhtemelen. Hedef fiyatımız, e, yirmi dört lira on iki kuruş, yani onuncu tavanına ulaşırsa yirmi dört lira on iki kuruşluk bir fiyat bizleri bekliyor. Hedef karımızsa altı yüz seksen bir lira yetmiş iki kuruş, yani yirmi dört lira on iki kuruş seviyesinde yükselirse bizim elde edebileceğimiz maksimum kar altı yüz seksen bir lira yetmiş iki kuruş gibi gözüküyor şu an için. Hatsan'da ise sekiz lotluk bir katılım gerçekleştirmiştik. Halka arz fiyatı yirmi iki lira altmış kuruştu. Şu anki fiyatı otuz lira altı kuruş. Toplam değişim yüzde otuz üç ve üçüncü tavan işlemini gerçekleştirmiş durumda. Hedef tavanımız yine burada da on olarak gözüküyor. Ee, kar edilen şu ana kadar altmış lira, diğerlerine kıyasla biraz daha az dağıtım gerçekleştiği için, e, biraz daha karımız da az bu sebeple.
Hedef fiyatımız elli sekiz lira altmış beş kuruş, yani onuncu tavanına ulaşırsa Hatsan'da, e, bir lot başına elli sekiz lira altmış beş kuruş seviyesine yükseleceğine inanıyoruz. E, hedef karımız da eğer bu seviyeye ulaşırsa iki yüz seksen sekiz lira kırk kuruş olarak belirtilmiş. E, şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar. Özellikle Tarkim ve Adgyo için beklentilerimiz yüksek çünkü ikisi tamamen eşit dağıtım olarak gerçekleşmişti. Reeder'da da yine yüzde seksen beşlik bir oran gördük bireysel yatırımcı için ve Hatsan'da yüzde yetmiş oranında görmüştük. E, Tarkim ve Adgyo için tamamen eşit dağıtım gerçekleştiği için eğer bireysel yatırımcı satmazsa bu hisselerde on beş tavanı da görürüz, yirmi tavanı da görürüz ama dediğim gibi bireysel yatırımcı elindeki hisseye sahip çıkmak zorunda. O seviyeleri görmek istiyorsa. Reeder'da da yine benzer tablo gözükebilir. Çünkü yüzde seksen, e, yüzde seksen beş oranında bir, e, bireysel dağıtım gerçekleşti. Yine burada da aslında Hatsan'da da aynı şekilde, e, bireysel yatırımcının sözü çok fazla geçecek. Önemli olan bireysel yatırımcının elindeki hisselere sahip çıkması. Ee, video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.